En eski elektron sikkelerin esas birimi standart ağırlık anlamına gelen staterdir. Daha sonraki dönemlerde altın ve gümüş sikkelerin en büyük normal birimine de stater denmiştir. Kaynaklarda adlarına en sık rastlanan birimler obol yani obolos ve drahmidir. Obolos Yunanca demir şiş anlamına gelen oboles'tan türetilmiştir. Pişirmede kullanılan demir şişler sikkeden önce diğer metal araç gereçler gibi para yerine kullanılmaktaydı. Drahmi kelimesi ise avuç dolusu anlamındaki drax ile kavramak anlamındaki dratto, drattomai sözcüklerinden gelmektedir. Bir drahmi bir avuç dolusu demir şişe eşittir. Bir avuca 6 demir şiş sığdığından bir drahmi 6 obolos'a eşitlenmiştir. Antik kaynaklarda Byzantin ve Klazomenya kentlerinde demir sikke basıldığına dair bilgiler mevcutsa da günümüze ulaşmış bir örneği yoktur. Milattan önce 4. yüzyılda Peloponnesos'ta basılmış birkaç demir sikke bilinmektedir. Bronzun sikke metali olarak kullanılması ilk kez milattan önce 5. yüzyılda Sicilya'da görülmüştür. Bronz sikkelerin yaygınlaşması ise milattan önce 4. yüzyılda gerçekleşmiştir.